Tamam hadi yeter artık babacığım, yorulmadın mı?
Yorulmadım baba.
Ama şimdi sen heyecandan hissetmiyorsun. Kaslarına çok yüklenmeyelim. Yani böyle yavaş yavaş ilerleyelim, olur mu?
Tamam mı güzel kızım? Hadi söz dinle babaannem ha? Hadi.
Tamam.
Ay bıcık bakalım. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Mis gibi bir uyku çekiyoruz ha?
O zaman yarın okula yürüyerek gideceğim.
E dur bakalım, sabah ola hayrola.
Tabii kızım tabii. Sabahın şerri gecenin hayrından iyidir.
Hı?
O ne demek?
Yani önemli şeyleri, kararları falan sabah vermek daha iyi Çiço.
O zaman iyi geceler. Hadi gidiyoruz.
İyi geceler. İyi geceler kızım.
Gülüm, niye orada duruyorsun? Otursana.
Gül bir şey demedin. Barbo'ya kalabilecek bir yer buldun mu?
Gülüm, bir şey söylesene. İyi misin sen?
Gül, bana bak. Bak bana bakayım.
Kızım, babanla mı rastlaştınız? Bir şey mi dedi? Ne oldu yavrum?
Kız, yoksa Teo'yla mı kavga ettiniz? Allah aşkına bir şey söyle ya.
Aa, yavrum, dur.
Gül, Gül, Gül.
Kızım.
Anne tut. Kalk. Gülüm, hadi kendine gel ne olur. Hadi. Su iç hadi biraz. Hadi abla kaldırsana. Daha iyi misin bir tane?
Abicim, bak sen de bu ailenin bir parçasısın ha. Senin bu evde hep bir yerin vardı ve hep de olacak. Sakın ona üzülme, olur mu?
Ya babanla da aran düzelir, merak etme. Ya bir kavga ettiniz diye evlatlarını gözden çıkaracak değil ya.
Bak çiçek nasıl yürüdü. Gülüm, en zor şeyler bile atlatılıyor be.
Tabii ya kızım. Bak küçücük çocuk ne badireler atlattı ama yine ayakta. Hadi sen de salma kendini, salma. Her şey düzelir. Baban o senin en nihayetinde değil mi?
Ya bak benim nişanımı da mahvetti ama ben ya.
Biz de kaş yaparken göz çıkardık, gördün mü? Çok üstüne geldik evet. Çok üstüne geldik gülüm.
Aslı. Ben artık uyusam olur mu?
Tamam, tamam gel ben seni yatırayım hadi.
Çok özür dilerim şey yaptım böyle size.
Aa, olur.
Ay kız aşk olsun asıl biz özür dileriz seni böyle şey yaptık.
Aa.
Ya.
Hadi yavrum. Hadi bakayım. Hadi yavaş. Dur şunu şöyle yapalım. Ha. Hadi. Kalk kalk.
Gülüm. Hadi uzan biraz. Dinlen.
Hiçbir şey bizim sandığımız gibi değilmiş aslında. Hiçbir şey.
Ah be gülüm. Sen bunu zaten Mümin amcadan bekliyordun. Tamam bir anda olunca kalbin fazla kırıldı biliyorum. Ama bir de şöyle düşün. Tamam, tamam konuşmayalım şimdi bunları. Şimdi uyuyalım, dinlenelim tamam mı? Hadi, hadi yat. Ben buradayım.
Ne yapacağım ben? Allah'ım yardım et bana. Çiçeğe çarpanın Barış olduğunu Aslı'ya nasıl söyleyeceğim?
Bırak abla uyusun biraz daha.
Tamam aşkım. Ellemeyiz. Biraz uyusun da kendini toparlasın.
Hadi görüşürüz.
Aslı, beni bekle, ben Çiçeği okula bırakıp geliyorum, beraber çıkarız, tamam?
Tamam abi. Nereye gideceksin?
Seninle geleceğim işte. Şu Barış Bey'le bir konuşayım ben. Sen ara, abim iadeyi ziyarete gelecekmiş bir 10 dakikada, tamam?
Tamam, tamam. Ne diyeceksin abi?
Korkma abicim, korkacak bir şey yok. Sen ara, tamam?
Yok dediyse yoktur değil mi abla?
Yok yok. Olsa anlarım ben onun gözünden. Bak nişana geldi. Çiçeği elinde yürüttü. Bence bütün bunlar çok hoşuna gitti. Yumuşadı Barış Bey'e karşı.
Bana da öyle geliyor.
E hadi iyisin.
Gülüm, uyandın mı sen? Uyusaydın biraz daha.
Yok. Sen şimdi işe mi gideceksin? Onun yanına.
Evet. Ama abim bekliyor. O da gelecekmiş benimle. Barış'la konuşacakmış.
Nasıl, ne konuşacakmış ki?
Yok yok, böyle korkacak bir şey yok dedi. Demek ki kötü bir şey söylemeyecek. Barış'la ilişkimize onay verecek. Gülüm, sen iyi misin? İşten izin alayım mı ben?
Yok alma. Sen git, ben biraz yalnız kalayım. Öylesi daha iyi olur benim için.
Emin misin?
Eminim.
Gel dediğin anda gelirim.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Günaydın. Geç abi.
Ne içersiniz? Çay, kahve, soğuk bir şeyler.
Ay yok yok, hiç gerek yok. Şimdi seni işe çok fazla geç bırakırsak nezaket ziyareti olmaktan çıkar, değil mi? Aslıcığım sen bize bir 5 dakika müsaade eder misin?
Tabii. Tabii tamam.
Abicim, bak senden tek bir şey istiyorum. Bundan sonra her ne olursa olsun gizli saklı halletmeye çalışmayacaksın, tamam mı? Abin olarak beni dışında bırakmayacaksın.
Tamam abicim. Peki yani?
Madem birbirinize bu kadar sahip çıkıyorsunuz, o zaman ben de bu ilişkiye mani olmayacağım yani.
Teşekkür ederim abicim. Çok teşekkür ederim. Söz veriyorum yüzünü kara çıkarmayacağız.
Hadi o zaman siz işe, beni de şu caddeye kadar bırakırsınız.
Yok olmaz öyle, bırakırız gideceğiniz yere kadar.
Yok olmaz. Bizde abi ne diyorsa o.
İyisin değil mi? Gerilmedin abimden.
Sen iyi olduğun sürece iyiyim ben.
Ne demek o? Sen kendin iyi değil misin yani?
İyiyim dedim ya.
Ama sadece ben iyiyken diyorsun. Yani normalde değilsin. Neden? Benden sakladığın sırlar yüzünden değil mi?
Artık sabahtan mı başlıyoruz sorguya?
Tamam tamam. Barış, hani siz tam çıkarken böyle kapının orada abimle konuşuyordunuz, birbirinize bir şeyler söylüyordunuz ya. Ben size bakıyordum. Öyle sizi görünce içim ısındı benim. Hoşuma gitti.
İyi işte böyle şeyler söyle bana. Aşkımızın bütün sıkıntıları aşacağını hatırlat.
Peki Barış Bey, kesinlikle katılıyorum. Bizim aşkımız her şeyi aşar.
Söz mü?
Söz.
Ha, günaydın.
Günaydın dedektif.
Günaydın Teoman.
Abim ilişkimize onay verdi.
Ha, vallahi mı? Ya acayip sevindim ha patron. Seni tebrik ediyorum ve 2 dakika seni çalıyorum. Hemen bir şey konuşup geleceğiz. Gel.
İyi misin sen? Aslı iyi olsun yeter. Daha fazlasıyla uğraşamıyorum şu an.
Günaydın.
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 Barış'cığım seninle biraz konuşabilir miyiz?
Daha sonra konuşalım mı?
Eğer işin çok önemli değilse şimdi konuşalım çünkü acil bir durum.
İyi tamam. Odama geçelim.
Yok yok, benim odamda konuşalım çünkü biraz özel.
Geliyorum şimdi.
Kim bilir ne saçmalayacak yine.
Aman ya kaç yazar bırak. Ortaklık bitti artık. Ya Ateşböceği ben sana asıl Gül'ü soracağım ya. Sen en son kaçta gördün onu bugün? Ben dünden beri mesaj atıyorum arıyorum birine bile geri dönmedi.
Ah be Teo. Babası yüzünden çok dağıldı Gül. Yani dün gece çok kötüydü. Benim de aklım orada.
Yapma ya.
Benim altın kalpli arkadaşım çocuk gibi bakıyor babasına Teo. Onca huysuzluğa, kaprise rağmen bir kere ağzını açıp bir şey demedi be.
Ulan şimdi sen böyle anlatıyorsun ya ben iyice kuruluyorum ha bu mümini haberin olsun.
E ne yapacaksın Teo? Babası işte. Barbo da kafede kaldı zaten. Gül aslında sana onu söylemeye geliyordu. Barbo biraz sende kalsın mı diyecekti.
E niye gelmedi peki?
Yani bence önce bir Mümin amcaya uğradı. O da kızın kalbini iyice kırdı. Sana gelemeden dağıldı işte kız.
Ben onu yalnız bırakmam. Ben bir gideyim evden çıkarayım da biraz kafası dağılsın onun ya.
Ah, çok iyi olur ya Teo be. Ya şu Barbo'ya birkaç günlük evini açsan, bir oda versen olur mu?
Ha, ayıp ediyorsun Ateşböceği başımla beraber tabii de. Barbaros buna yanaşır mı onu bilmiyorum.
Yanaşır yanaşır. Sen bir yolunu bulursun.
Hadi eyvallah.
Ha. Şirin. Barış Bey'le İlayda ne konuşuyor biliyor musun?
Ay hiç bilmiyorum. Ay, hem o ne konuşur ki zaten. Kesin gene bir hinlik peşindedir.
Hakan! Şirin, Hakan nerede?
Daha gelmedi Barış Bey.
Gelince hemen bana yolla. Teo nerede?
O Gül'e gitti. Dedim ya Gül kötü diye. Teo'nun da telefonlarını açmıyordu. Barış! Barış ne oluyor? Kötü bir şey mi var? Ya İlayda bir şey mi dedi sana?
Ne yaptın Hakan sen? Ne yaptın?
Barış ne oluyor sabahtan beri, iyi misin?
Yok bir şey Aslı.
Bak İlayda ile konuştuktan sonra allak bullak oldu. Ne dedi sana? Canını sıkacak bir şey dedi değil mi?
Bir şey demedi Aslı. Yani senin bilmen gereken bir şey demedi. Soru sorup durma lütfen.
Bu da mı benden gizlediğin gizemli konulardan biri? Bu da mı ona dahil yani?
Neyse sen çalış. Ben de teyzemi bırakıp geldim zaten.
Gidersen kavga ederiz Barış. Lütfen ya. Lütfen. Hayatınla ilgili bir sürü şey saklıyorsun zaten benden. İlayda ile ilgili olanı niye saklıyorsun? Neden? Ben gerçekten anlamıyorum.
Söz verdin bana. Aşkımız her şeyi aşar dedim. Verdiğin sözü unutma. Lütfen.
Karanlıkta bırakıyorsun beni. Yolumu kaybettim. Niye aramıza duvar örüyorsun? Niye hiçbir şeyini benimle paylaşmıyorsun?
Çünkü nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum Aslı. Çünkü hem ayrıca her şeyi bileceksin de ne olacak? Niye her şeyi kurcalıyorsun?
Ne olacak işte sen söyle bana. Öğrenince ne olacak? Senden nefret mi edeceğim?
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Kendine haksızlık ediyorsun Barış. Ben senden nefret edemem ki. En fazla kızabilirim. Hem sen ne benim ne başkasının nefret edebileceği bir şey yapmış olamazsın.
Emin misin Aslı?
Tabii ki eminim. Herkese her şeyi düşünüyorsun sen. Biraz fazla düşünüyorsun. Kafanda büyüttüğüne eminim. Ben de çok üzerine geldim. Özür dilerim. Günü gelince bana anlatacaksın biliyorum. Ve senden hiç nefret etmeyeceğim. Onu da biliyorum.
Sen böyle yapınca önümüzdeki bütün sıkıntıları aşabilecekmişiz gibi hissettiriyorsun.
Tabii ki aşacağız. Aşalım. Ben senden nefret edemem. Ama İlayda'dan biraz edebilirim. Ortaklığı bitirmemek için bir yol buldu yine değil mi o?
Öyle bir şey söylemedi şimdilik. Ama her an söyleyebilir.
E tamam işte. Bunu neden benden saklıyorsun? Niye anlatmıyorsun? Bunda senin bir suçun yok ki. Gördün mü her şeyi üstüne alıp kendini suçluyorsun sen. Kendine çok haksızlık ediyorsun.
Bu kadar emin konuşma Aslı. Beni de inandıracaksın.
İnan zaten.
Aslı.
Efendim Şirin. Evet burada. Teyzen soruyormuş.
Efendim. İyi tamam geliyorum. Tamam. Ben bir teyzemi geçireyim. Oradan da işe döneceğim.
Ne yapmış olabilirsin ki? O değil de ben niye bu kadar güveniyorum? Emin miyim? Of. Allah Allah.
Alo?
Alo abla. Ya Gül'le Teo'dan haberin var mı? Ulaşamıyorum da ben onlara.
Var var. Teo Gül'ün yanında. Ama Gül çok garip davrandı. Çocuğa git mit dedi.
Gitme dedi. Neden?
Ben de anlamadım ki. Niye öyle yaptı çocuğa? Onunla ne alakası var anlamadım.
Allah Allah. İyi tamam ben seni yine ararım. Başka her şey yolunda mı?
Yolunda şekerim, yolunda. Abim size ev vermiş. Hadi hayırlısı olsun vallahi Barış Bey'le.
Sağ ol ablacığım. Görünürde bazı sıkıntılar var ama çözeceğiz inşallah.
Vallahi senin de o teyzeden çekeceğin var, orası kesin. Senin kaderin de abime benzemiş de. Olsun. Aşk olduktan sonra hepsi olur. Bak bize dün gece başımıza neler geldi. Perişan olduk. Çocukcağız nişan gecesinde evinden atıldı.
Canlarım ya. Vallahi abla bir şey söylemedim ama benim Mümin amcaya çok canım sıkıldı ya. Vallahi çok sinirlendim. Neyse ben sonra ararım seni, tamam mı? Tutmayayım şimdi. Çiçeğimi öp benim için.
Tamam, öperim. Seni de öptüm.
Of gülüm ya.